Verdiğim gibi yeni bir etkinlikle sizlerleyim. Bu haftaki etkinliğimiz Scammer adlı beyin fırtınası. Bunun öncesinde sizlere hayatımızın bir parçası olan hayvanlarla ilgili konuşmak istiyorum. Elimde bir adet nesli tükenmekte olan rengeyiğim, bir adet ineğim, bir adet keçim ve bir adet de koyunum var. Biliyorsunuz ki bunlar da bizler gibi canlılar çocuklar. Onların da canları yanıyor, acıkabiliyorlar, üzülebiliyorlar, hatta ve hatta hasta olabiliyorlar. Peki hayvanlar hasta olduklarında nereye gidiyorlar? Evet, veterinere gidiyorlar. Orada tedavi görüp iyileşebiliyorlar. Peki çocuklar, sizlere bu hafta bir sorum olacak. Hayvanlar konuşabilseydi size ne söylerdi? Bunun cevabını evde düşünüp ailenizin desteğiyle bir video çekip bizlere iletebilirsiniz. Bu haftaki etkinliğimiz bu çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün yeni bir etkinliğinde görüşmek üzere. Evde kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.